Herkese merhaba dostlar, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Warzone iki ve Modern Warfare ikinin birinci sezon ortası güncellemesi bugün saat yirmi bir sıfır sıfırda yayınlanacak. Ama bundan önce bu güncelleme ile birlikte oyuna neler gelecek, neler değişecek? Gelin bunlara birlikte bir göz atalım. Ee, önce Mo-, Warzone iki hakkındaki yenilikleri ve sonrasında Modern Warfare iki, e, tarafında yapılan gelişmeleri sizlerle birlikte burada şimdi göz atacağız. Herkese iyi seyirler.
Slowly kisses passing by the river.
Evet, şöyle sırayla başlayacak olursak burada tüm özel, e, tüm yeniliklerden bahsedemeyebilirim. Üzerinden geçeceklerim olacak çünkü çok fazla yenilik var dostlar. Sizlere, e, sizlere bakmanız için açıklama kısmına linkini bırakırım. Hata düzeltmeleri hele neredeyse yüz tane, belki de yüzü geçik hata düzeltmesi yapılmış. Gerçekten umarım oyun daha iyi bir hale gelmiştir bu düzeltmeler sayesinde. Evet, e, Warzone Cup modu oyuna ekleniyor dostlar. Bu geçici bir mod olacak. Tıpkı Rocket League gibi araçları kullanarak karşı kaleye, rakip kaleye gol atmaya çalışacağız. Ve beş gole ulaşan ilk takım kazanmış olacak. Peki beş gol olmuyorsa ne olacak? beş dakika sonunda en çok gol atan takım kazanmış olacak. üçe üç oynanacak, yani altı kişiyle oynanıyor. Geçici bir mod olacak. Warzone iki Mini Royale. Evet, Elmazlı haritasının rastgele bir tarafında, küçük bir bölgede Battle Royale modu olacak bu. Bu da muhtemelen geçici olacaktır ya da ara sıra gelip gidecektir. Bu şekilde bir mod daha oyuna ekleniyor. D M Z modu için haritaya yeni bir alan ekleniyor. Bu, bu alandan sizlere daha önce bahsetmiştim. Bir laboratuvar olacak ve gerçekten zorlu bir, e, challenge olacak, öyle söyleyeyim. E, haritada gizli bir yerde bulunacakmış ve binanın kod adı da yirmi birmiş. Bakalım nasıl olacak, merak ediyorum açıkçası. Tarkov'da da bir <laughs> labora-, laboratuvar, e, haritası mevcuttu. Oradan özenilmiş gibi görünüyor ama bakalım. Evet, Chimera silahı yeni bir A R sınıfı silah oyuna ekleniyor. Tabii ki bu silahın geleceğini en başından beri biliyorduk fakat sezon ortasına sakladılar. Ee, bu silahın kilidini silah challenge'larıyla veya marketlerden aldığımız bundle'larla açabileceğiz. Ama söylentilere göre D M Z modunda bir görev yaparak da kilidini açabilecekmişiz gibi görünüyor. Muhtemelen silah challenge'ı dedikleri şey bu olabilir. Ee, oyuna güncelleme geldiğinde daha net anlayacağız. Yeni bundle'lar ekleniyor. Klaus ve Gaz karakterleri oyuna eklenecek. Gaz'ı multiplayer modlarında da kullanabileceğiz. Warzone iki yeniden yüklendi. Güncelleme yama notları. Evet, yaşam kalitesinde yapılan değişiklikler var. Artık X P jetonlarının sürelerini menüde görebileceğiz ve oyun sırasında E S C yaparak X P jetonlarını aktif edebileceğiz. Hatta bir X P iki X P etkinliği olduğu zaman X P'lerimizi boşa harcamamak adına X P'leri, X P jetonlarını aktif edemeyeceğiz. Bu özellikler oyuna eklenmiş durumda. Devam eden bir oyuna katılan oyuncular takımlarının maçı kaybetmesi durumunda artık bir kayıp almayacaklar. Bu daha çok Modern Warfare iki tarafında olacak bir özellik. Eklerin üzerinde artık ön izlemede hangilerinin ayarlanabilip hangilerinin ayarlanmayacağını görebileceğiz bir simge olacak. Yani bu da attachment'larla ilgili. Bitirici hareketler artık Special Ops'ta üçüncü şahıs Daily Challenge'daki otuz öldürmeye dahil ediliyor. Yani finisher'lar artık istatistiklere dahil edilecek. Eylem sonrası raporu ekranındaki çıkartma defteri görevi artık bunun yerine arama kartı yarışması olarak görünüyor. Operatör biyografileri artık geçişin bir kısmında kesilmiyor. Yeni bir taslağın edinilmesi artık Gunsmith'le ilgili silahın yanında yanıp sönen bir nokta görünecek. Yani eski oyundaki gibi eğer, e, biz silahta yeni bir eklenti açarsak o silahın o kısmında bir ışık olacak. Önceki oyunda da bu vardı. Oyuncular artık C P satın almaya çalışırken bazı platformlarda siyah ekran görmeyecek. Evet, market kısmında çok sorun vardı gerçekten. İstatistiklerin görüntülenmesinde de dahil olmak üzere silah ve eklentilerin kilidinin açılması ve ilerlemesiyle ilgili çeşitli sorunlar ele alındı. Ve sosyal kısmında çok fazla sorun vardı gerçekten, arkadaşlık vesaire. Hub ve arkadaşlar sekmesi birleştirilmiş. Arkadaşlar için daha küçük oyuncu kartı widgetlarına geçilmiş. Yani koca koca arkadaşlar, e, kısmı görüyorduk. Yani bir ekrana üç arkadaş sığıyordu sanırım ya da dört. Onlar sanırım biraz daha küçültülecek. Arkadaşlar listesinde gezinirken ızgara görünümüne geçilmiş. Yani ızgara görünümü. E zaten ızgara değil miydi? Şöyle şöyle. Daha küçük oldu sanırım. Katılmaya veya partiye davet etme özellikleri etkileyen çeşitli hatalar düzeltildi. Evet, gerçekten parti kısmında çok fazla sorun vardı. Umarım daha iyi olmuştur. Arkadaşlık isteklerinin toplu ve, e, toplu olarak gönderilmesi için destek eklendi. Vay, nasıl yani? Arkadaşlık istekleri toplu olarak. Birden fazla kişiye aynı anda istek mi gönderiyoruz? Nasıl yani, anlamadım. Vitrinlere geldik. Yani showcases. Kullanıcı arayüzüyle daha iyi konumlandırma için operatörlerdeki kamera konumları ayarlandı. Açıkçası bu showcases'ta ne ayarlasam da olmuyordu. Çok bozuktu yani. Muhtemelen gene bozuk olacak ama bilmiyorum. Burada bayağı bir düzeltilme yapılmış. Buraya geçiyorum. Önemli değil zaten. Kanallar, üye listesi durumları sessiz konuşuyor gibi ve benzeri daha net olacak şekilde düzeltilmiş. Oyun kanalındaki kısa mesaj durumları kime gönderildiklerinin daha net olması için ayarlandı. Tamam. Buralarda hep sorun vardı zaten. Üye listesindeki oyuncular artık lobilerde takımlara göre bölünecek. Lobi oyuncularının özel bir kanala bağlandıklarında seslerini hala duyabilmesi sorunu giderildi. Evet, ses sorunları çok fazlaydı bu partilerde, lobilerde. Grup üyeleriyle metin sohbeti yapma özelliği eklendi. Bu da iyi olmuş. Tab'a basarak maç, grup, parti gibi seçenekler çıkacak chatte. Gruplar bu yeni sosyal özellikle topluluklar bulun ve oluşturun, daha fazla için en son kod bloğuna göz atın. Sanırım bu klan gibi ama e, klandan ayrı olarak gruplar oluşturabileceğiz. Eğer böyle bir şey varsa bir kanal grubu oluştururum. Tüm oyuncular orada toplanır. Oyun içinden daha rahat bir şekilde birbirimize erişebiliriz. Bunu henüz anlayamadım. Umarım öyledir. Silah dengeleri, evet. Burada Önemli güncellemeler var. Akimbo'lara nerf geldi dostlar, haberiniz olsun. Muhtemelen X on üç meta olarak kalacak tabancalar kısmında. Akimbo P sekiz yüz doksan X on iki balistik ve nokta elli G zırhlı rakiplere karşı hasar azaltması yapıldı. Yani, e, zırhlı olan oyunculara yani daha yavaş T T K ile öldüreceğiz. Av tüfeğinin kırık zırh vuruş işaretçisi tutarsız bir şekilde göstermesine neden olan bir sorun düzeltilmiş. Burada A R silahlara yapılan değişiklikleri görüyoruz. M X dokuz denmiş ama M X dokuz bir S M G. Neyse, otuz iki yuvarlak şarjörle artırılmış hareket hızı, A D S atış hızı, bu silaha bir nerf bulunmuyor. Bu sıraya bir buff yapılmış. Biraz daha serileştirilmiş. M on üç B yedi Burien B M yirmi namluda namlu altı fırlatıcı ve av tüfeğini engelliyor. Yani Burien B M, B M yirmi barrel'ını takarsak silahın altına takabildiğimiz pompalı tüfek ve bomba atarı kullanamıyoruz. Kastov yetmiş dört U'ya bir nerf yapılmış. Yakın hasarı azaltılmış ve öldürmek için üç vuruş en az bir, e, göğüse en az üç vuruş yapmamız gerekiyor sanırım. Bu silahta bir yakın çatışma nerf'ü gelmiş. Açıkçası ben üzüldüm çünkü sniper'ın yanında bu silahı kullanıyordum. Kastov beş kırk beşe bir buff yapılmış. Namlu çıkış hızı arttırılmış. Kalça yayılımına küçük azalma, yani hip fire'da muhtemelen. Yakın hasarı arttırıldı. Göğüs hasar çarpanı arttırıldı. Göğüse daha çok hasar vuracak. S M G'lerde V R kırk yedi yani M P yedi azaltılmış kalça yayılması, yani hip fire'ı biraz daha iyileştirildi. Artan hareket hızı, artık silahla daha hızlı hareket edebileceğiz. Artan uzak hasar, uzun mesafe hasarı arttırılmış. Tabancalarda balistik tabanca, balistik dengeleyicileri ve F T E C Arrow namlusunda flash gizleyicisi engellenme. Evet, burada F T E C Arrow barrel'ına takabileceğimiz muzzle'lar arttırılmış sanırım. Burada bir düzeltilme yapılmış. Nokta elli G S tabancasında azaltılmış kalça yayılması, evet fire azaltılmış. Kafa vuruş menzili azaltılmış, yani arttırılmış, öyle söyleyeyim. Ee, arttırılmış hasar aralığı, range'i arttırılmış, uzun mesafe hasarı. Artan boyun ve üst omuz komuz, e, konum hasarı çarpanları arttırılmış. Artırılmış mermi hızı, yani bu silah aslında bir buff yapılmış diyebiliriz. Sadece hipfire'da bir tutarsızlık var. Bu üç barrel'a da buff yapılmış dostlar. Bu tabancayı mutlaka denemek lazım. Evet, shotgun'lara yapılan değişikliklere bir bakalım. Pompalı tüfekler artık tamamen zırhlı oyuncuları tek atışta öldüremeyecek. Yani pompalı tüfeklere bir nerf gelmiş dostlar. Ex-, Expanded on iki av tüfeği muhafız kategorisine eklenmiş ve burada muhafız kategorisinde olan yeni eklentileri görüyoruz. Yakın dövüşte yapılan değişikliklerde tabii ki Riot Shield. Riot Shield'i bir nerf şarttı açıkçası ve nerf geldi dostlar. Azaltılmış hareket hızı, yakın dövüş hasarı üçe arttırılmış. Yani artık öldürmeyi üç vuruşta yapabiliyorlar. iki vuruşta rakip öldürmek yok. Kalkan hareketli animasyonu iyileştirilmiş ve isyan kalkanı takılıyken fırlatılan bıçaklara geçiş süresi arttırılmış. Daha yavaş bir şekilde oluyor artık. Evet, launcher'lar, Joker'de bir iyileştirme var. Herhangi bir map'in dışındaki sınırdaki bir yere nişan aldığınızda attığınız roket haritanın dışına çıkma hatası vardı ve bu düzeltilmiş. Nişan alırken termal okunabilirlik iyileştirilmiş. Diğer denge değişiklikleri, araçlarda birkaç iyileştirme mevcut.
Ağır helikopterde özellikle iniş sırasında aldığı hasar çarpanı azaltılmış. U T V'nin sağlık ve hasar direnci arttırılmış. A T V ve U T V'ye artan düşme hasarı getirilmiş. A P C hafif tank ve ağır tank için özel hareket dönüş hızı eklenmiş. Bunlar daha çok Modern Warfare iki araçlarında yapılan değişiklikler. A I tarafından her iki L T V sürümüne verilen hasar arttırılmış. Teknelerin tamamen su dışındayken pilot olarak kullanılabileceği azaltılmış mesafe, yani sudan dışarı çıktığımızda gidilen mesafe azaltılmış dostlar. Dik yokuşlarda çıkmama olasılığını sınırlamak için ayarlanmış araç çıkışları, araçların yokuşlarda asılı kaldığı durumlar olabiliyordu. Güçleri yetmiyordu. Sanırım bu düzeltilmiş. Oyuncular kara savaşında bir düşmanın kısıtlı alanından bir aracı alırken ve bölgeden çıkarken artık sınır dışı geri sayımı göstermeyecekler. Oyuncunun bölgesinin hemen dışında bir araca binmesi durumunda geri sayımı görmeye devam etmesi sorunu giderilmiş. Müttefik görünürlüğü, evet burada bir değişiklik var. Bir düşman bir müttefikin doğrudan yolundaysa, yani bir düşman sizin dostunuzla aynı hizadaysa düşmanı daha kolay görebilmeniz için takım arkadaşınızın isim plakası siliniyor. Daha rahat bir şekilde düşmanı görebilmek için. Aynı şekilde kademe bir modunda, Tier bir modunda bu değişiklik yalnızca coğrafi arka plandaki müttefikler için geçerlidir. Görüş hattına sahip müttefikler dost ateşini önlemek için her zaman isim levhaları gösterilecek. Yani tabii ki düşmanla aynı hizada değilse takım arkadaşınızın isim plakası her zaman görünecek. Killstreak'ler, knockout gibi canlandırma yeteneklerine sahip tek yaşamlı modlarda öldürülen oyuncular Cruise Missile, Chopper Gunner veya Gun e, Ship kullanırken artık aktif bir oyuncu olarak işaretlenmeyecekler, anlaşıldı. Yani knockout gibi yeniden kaldırılabilme özelliği olmayan modlarda ölü olan oyuncular canlı olarak gözükme hatası giderilmiş. Evet, bakım paketi dediği Care Package. Evet, Care Package. Oyuncuların bir bakım paketi işgal ettiği bir pozisyonda doğmasına izin vererek <laughs> izin vererek ani bir ölümle sonuçlanan bir sorun giderilmiş. Çok komik gerçekten. M G B oyuncuların su altında yüzerken M G B'yi çağırmalarını engelleyen bir sorun düzeltilmiş. Juggernaut artık suya girerken çıkarken minigun ve tabanca arasında doğru şekilde geçiş yapabilecek. Juggernaut'ın yapışan, e, yapışan patlayıcı silahlar, Semtex, Drill Charge gibi artık onlara karşı daha fazla hasar alacak. Tier bir Juggernaut'ların bazen tek bir fırlatma bıçağıyla öldürüldüğü sorun düzeltilmiş. Yani Juggernaut'ı da bıçakla tek atamazsın, değil mi? Sanırım Modern Warfare kısmına bakmama gerek yok çünkü burada karışık bir şekilde verilmiş. Warzone iki ve Modern Warfare iki özellikleri burada harmanlanmış, yeni gelen özellikler. S I A patlamaların tarafsız ve düşman işgalindeki araçlara zarar vermesini engelleyen bir sorun giderildi. Sentry Gun, taretlerin haritanın altına belirli konumlara yerleştirilmesine izin verilen bir açık düzeltildi. Güzel. Evet, field upgrade'ler, taşınabilir radar. Taşınabilir radar araçlara yapıştırılabilecek. Güzel. Bu güzelmiş. Hani küçük bir e, radar var ya, portatif atıyorsunuz. Birkaç saniye, yarım bir dakika bile sürmüyor sanırım onun süresi. E, U A V görevi görevi küçük bir alanda. Bu artık araçlara yapıştırılabilecek. Hiç denememiştim.
Önceden de yapışıyor muydu acaba? Teçhizatlar radyasyon engelleyici artık zırhta yuva açma gibi bir dizi farklı eylem gerçekleştirirken bu ekipmanın kullanılması engelleniyor. Bu oyuncuların artık silahlarına sahip olmadığı veya öğelerle etkileşime girmediği birkaç sorun çözümlenmiş. Termitler artık takılıp kalan son ölen ve yeniden dirilen bir oyuncu üzerine ısrar etmeyecekler. Yani e, yeniden doğan oyuncuya herhangi bir termit hasarı olmayacak dostlar. Evet, eklentileri, ekler dediği eklentiler, attachment'lar. Evet, attachment'lar. Ayarlama. Tuning'e bir iyileştirme yapılmış. En faydalı ayar değeri büyüklükleri arttırılmış. Yani tuning'de faydalı bir ayar yapıyorsak o değer arttırılmış dostlar. Bazı zararlı ayar dengeleri büyüklükleri azaltılmış. Yani tuningle artık silaha daha faydalı şeyler yapabileceğiz. Tuning'de yaptığımız ayarlar silah yaptığı dezavantaj azaltılmış dostlar. Optiklerde bir iyileştirme mevcut. Evet, termal optiklerin tanımlama aralığı arttırılmış. Düşmanlar öldükten sonra, evet, ölü düşmanların <laughs> zaten termal kamerayla bakıyoruz. Ölü düşmanda bir ısı olmaması lazım. Anında kaybolmazsa bir mantıken de yani en azından oyun oynuyoruz sonuçta. Sıcak görünmeleri düzeltilmiş ölü düşmanların. Burada dürbünlerde düzeltilmeler mevcut. Bunları geçiyorum. Evet, silah özelleştirme kısmında grafiklerinde bir düzeltilme yapılmış. Silahlardaki grafiklerde varsayılan silah ekleri grafik katkısı artık istatistik grafiklerine değişiklik olarak görünmüyor. Varsayılan bir silahın istatistik grafiğinde kırmızı veya yeşil görünmeyi engelliyor. Operatör, evet, C D L operatörlerinde L A Tivas bu muhtemelen. Evet, L A Tivas'taki renkler daha belirgin hale getirildi. Gelişmiş görünürlük için gözlüklere ve kayışlara vurgu renkleri eklendi. Bunları zaten size söylemiştim. New York Subliners takımının da operatörlerinde bir düzeltilme var. Renkler vurgulanmış. Hata düzeltmeleri Battle Pass'teki A on beşin kilidini açtıktan sonra oyun istemcisinde donmasına neden olan bir sorun düzeltilmiş. Battle Pass'te gezinirken ödül ön izlemelerin amaçlandığı gibi görünmemesine neden olan bir sorun düzeltilmiş. Battle Pass kısmında genel bir düzeltme mevcut. Shop kısmında mağaza paketini ön izlerken operatör ve taslaklar için üç B modeller eklenmiş. Evet, bunları geçiyorum. P C özel birleştirmeler var. Atış poligonunda F P S düşüşüne neden olan menülerle ilgili bir sorun düzeltilmiş. Oyun ana pencere sekme simge durumunda küçültülmüş olmadığında bile denetleyicilerin titremesine neden olan bir sorun düzeltilmiş. Güzel. Hub'daki gece görüş gözlüğü itemi düzeltilmiş. Tamam. Keşke daha fazla düzeltilme yapsaydınız. Yani bilgisayarda bu kadar mı sorun vardı gerçekten? Warzone iki sıfır oynatma listesindeki güncellemeleri görüyoruz dostlar. Bakın artık diğer modlarda da asimilasyon olacak. Sadece Trios için bu vardı. Ve artık diğer modlarda da var. Solo hariç. E, Duo'da da asimilasyon var. Muhtemelen en fazla gene altı kişi olunur. Quad'da da var. Mini Royale'de de var. Mini Royale'de Trios olacak. Evet, third person geri geliyor dostlar. Third person'da da bir e, asimilasyon olayı mevcut. Warzone Cup dediğim gibi Rocket League benzeri bir mod. Burada yok. altı kişi oynuyor tabii ki maksimum oyuncu. Bunları söylemiştik zaten. D M Z'de üçlü oynanıyor ve burada da asimilasyon artık var. altı kişiye kadar çoğaltabilirsiniz takımınızın sayısını. Harita Elmazlar üzerinde bazı değişiklikler, yenilikler mevcut. Elmazlar'daki birkaç önemli ilgi çekici noktada aydınlatma ve gölgelerde genel iyileştirmeler var. Evet, bu gerçekten yapılmalıydı. Sizlere önceki videomda bahsetmiştim. Gölgeler çok koyu ve yoğun. Yani güneşin konumunu mu ayarladılar, ne yaptılar bilmiyorum ama gölgeler çok sorunluydu.
D M Z'ye eklenen yeni bina, Bina yirmi bir, El Mazrah'a gizemli bir yeni anahtar ulaştı ama bunlar nereye götürüyor? E, sanırım o binaya anahtarla gireceğiz, zaten bunu söylemiştik. Binanın içinde de çeşitli odalar olacak ve oralara da anahtar ya da kartla vesaire gireceğiz. Bina yirmi bir olarak bilinen biyolojik laboratuvara erişimle ilgili sınırlı istihbarat, yani bize çok az bilgi verilmiş. Oyuncuları El Mazrah dışına ve aşırı tehlikeli yeni bir D M Z alanına götürecek. E, bu bina ile ilgili iyi bir şey olursa, güzel olursa bir video yaparım. Nasıl giriliyor, nasıl ediliyor. Aynı şekilde Chimera silahının D M Z modunda açılması durumunda onun da nasıl açılacağına dair bir video yaparım. Oynanış kısmında Battle Royale ayarları, kale ve evet burada çok önemli değişiklikler var dostlar. Yani çok önemli gerçekten de. Artık oyundaki kale sayısı, aktif olan kale sayısı üçten beşe çıkartıldı. Gerçekten çok iyi. Ben en az altı yedi ol-, olması gerektiğini söylemiştim dünkü videomda. Bu beşe çıkartıldı. En azından bu da bir şeydir. Ve yapay zekalardaki, e, zorluk azaltıldı dostlar. A I savaşçıları, yani yapay zekaların verdiği hasarlardan bahsediliyor. Mermi başına hasar, verdikleri hasar yüzde yirmi altı azaltıldı. Site başına birim sayısı da yüzde elli azaltıldı. Yani botların sayısı yüzde elli azaltılmış durumda. Bu da gerçekten çok iyi. Botlarla savaş çok fazla zaman alıyordu ve diğer takımların oraya ulaşması çabuk oluyordu. İlk giren takım bir an önce belki alamıyordu. Botlarla uğraşmaktan ve arkalanabiliyorlardı. Kadro boyutuna göre daha fazla indirim. Güzel. A I savaşçıları takviyeleri dalga sayısındaki süre, e, iki katına arttırıldı ve dalga başına birim sayısı yüzde otuz azaltıldı. Yani sürekli ekli helikopterlerle gelen takviye süresi arttırılırken bu takviyedeki, e, bot sayısı da yüzde otuz azaltılmış durumda. Peki Black Site'daki botlara gelecek olursak orada bir buff mevcut. A I savaşçılarının artık ek zırhları var. İki kat daha fazla ve yaklaşık yüzde otuz daha hızlı süpüren, e, Stronghold U A V'nin yükseltilmiş bir versiyonu ile ödüllendirilecek tabii ki oyuncular. D M Z ayarlarında da değişiklikler var. Nakit değerler, değerli eşyalarda genel değişiklikler, sözleşmeler için nakit ödüllerle değişiklikler, konteyner doğma oranları, ilk yardım çantalarında artan kendini canlandırma, gaz maskeleri ve saha yükseltmeleri, silah depolarında arttırılmış plaka taşıyıcılar, sırt çantaları ve saha yükseltmeleri, bilgisayar kulelerinde azaltılmış elektronik bileşenler, ecza dolaplarında azalan diş macunu, <laughs> kara borsalarda bulunan öğe sayısı azaltılmış. Yardım talebi, elenen oyuncular artık düşman oyunculardan yardım isteyebilecek ve bunun sonucunda düşman takımına yeni bir üye olarak katılabilecekler. Gerçekten güzel olmuş. Muhtemelen yerde down şekilde bekleyip düşmanlara çağrı yapabileceğiz. Artık chatle mi, kız sohbetle mi bunu bilemiyorum. D P jetonları artık ana lobi menüsünde etkinleştirilebilecek. D P jetonları, X P jetonları, yani bunları zaten söylemiştik. Rastgele avantajlar, yani demek ki D M Z kısmında bu X P jetonlarını göremiyorduk. Doğru. Rastgele avantajlar, evet bu da çok iyi bir özellik. Arka arkaya birden çok başarılı, e, bir şekilde çıkış yaptığınızda sonraki oyunlarda size rastgele perkler verilecek dostlar. Gerçekten teşvik edici bir özellik olmuş. Oyuncuları bir sonraki, e, girişlerinde rastgele perkler sağlanacak. Çok iyi, çok iyi olmuş. Orta ve büyük sırt çantaları, bunlar artık üçüncü bir silah yuvasına izin veriliyor.
Sadece D M Z için mi geçerli bilmiyorum. D M Z kısmında, e, burası var. Orta ve büyük çan-, sırt çantalarına üçüncü bir silah daha koyabiliriz. Yani, yani D M Z'de bu oluyordu. Herhalde çantaya üç tane daha mı silah koyacağız? Bu, bu anlama geliyor sanırım. Ya da o anlama gelmiyor. Ama ben koyuyordum. Neyse, bunu oynayıp anlasak daha iyi olacak. Grup görevleri daha iyi netlik için açıklamalarda iyileştirmeler yapıldı. Evet, görevlerde iyileştirmeler yapılmış. Bomba drone'u. Bomba drone'unda bir nerf mevcut ama çok değil. Bir patlamanın dış yarıçapında bulunan bir oyuncu artık yani down olmayacak. Fakat üç zırh plakasına sahip oyuncular sadece hayatta kalacak ama kritik hasar alacaklar. Yani o sırada bir mermi bile yeseler down olurlar. Perklerde varsayılan dizimler güncellenmiş. Hala perkleri düzenleyemiyoruz dostlar. Ama oyunda bulunan hazır perk sistemlerinde değişiklikler yapılmış. Umarım daha düzgün bir şekilde dizilmiştir. Yaşam kalitesi sınır dışı oynanabilir alan dışında izin verilen süre on saniyeye çıkartıldı. on saniye boyunca sınırın dışında kalıp tekrar girdiğinizde hiçbir sorun olmayacak. Oyuncu diriltme uyarısı, bir oyuncu canlandırıldığında yakındaki oyuncuları uyarmak için bir ses çıkacak. Bu ses zaten vardı ama sanırım arttırıldı. Cephane, oyuncular bir silah düşürdüklerinde ilgili mühamma-, mühimmat yere düşecek. Bu zaten oluyor. Ee, evet, bir silah attığımızda tüm mermiyi yere düşüyordu. İleriye dönük olarak bu mühimmat aynı mühimmat türünden kısmi yığına sahip diğer oyuncular üzerinden geçerse otomatik olarak yağmalanacaktır. Yani yere attığımız mermiler, sanırım takım arkadaşlarımızdan bahsediyor. Aynı mermi türünden çantasında bir kısım varsa ya da silahın üzerinde bir kısım varsa yerdeki ilu-, e, mermiyi otomatik olarak alacaklar. E, zemin ganimetleri, yerde duran lootlar, istenen öğelerle etkileşim daha kolay olması için yer ganimetleri, e, önceliğinde iyileştirmeler yapıldı. Gerçekten yapılması şarttı. Loot yaparken kanser oluyorduk resmen. Satın alma istasyonları, satın alma istasyonları aracılığıyla satın alınan ürünler daha kolay etkileşim için istiflenmek üzere yerine dağılmış olarak doğacak. Satın alma kısmındaki konumlar sanırım düzenlenmiş. Gulag eleme uyarısı, bu da çok önemli. Gulag'daki bir üye rakip elendiğinde veya elen, e, takım arkadaşından biri elendiğinde anlayabilmemiz için bir ses çıkacak. Bu olmuyordu önceden. Yani takım arkadaşın öldü mü kaldı mı haberin olmuyordu. Kullanıcı arayüzü, kullanıcı deneyimi, savaş kaydı, e, Combat Squad'dan bahsediliyor. Dostlar, Combat Squad gelecekti fakat bunu ertelediler. Daha iyi çalışması için burada zaten açıklanıyor. Daha önce duyurulmasına rağmen Warzone iki nokta sıfır Combat Record veri popülasyonunun doğruluğuyla ilgili endişeler nedeniyle sezon bir ortası güncellemesinde başlamayacak. Ancak bu özellik ve skor tablonun uygulaması üzerine çalışmaya devam ediyoruz ve mevcut olduğunda bir güncelleme yayınlayacağız. Yani en kısa zamanda getirmeye çalışacaklarını söylüyorlar. Yani hala, e, ne kadar win aldık, ne kadar down olduk, ne kadar adam öldürdük bunları göremeyeceğiz. Evet, burada dostlar sayamayacağım kadar çok hata düzeltmesi mevcut. Yani bunun linkini açıklamaya koyarım. Şuraya bakarsanız görürsünüz. Yüzü geçik neredeyse. Birçok hata düzeltilmiş durumda oyunda. Bunları elbette oynarken daha iyi anlarız. Bunları oturup okumaya kalksanız zaten canınız sıkılır.
Ee, oynayarak daha net anlarız. Bir de Modern Warfare iki tarafındaki yeniliklere hızlı bir şekilde göz atalım. Shipment haritası geliyor dostlar. Shipment haritasında önemli bir gelişme mevcut. Artık konteynerların üzerine çıkamayacağız. Savaşlar sadece zeminde geçecek. Burada belirtmem gereken şey bir tarih vardı. Tarihi burada görebilir miyiz? Evet, yirmi bir Aralık'tan dört Ocak'a kadar Shipment haritası Noel temalı olacak. Karlar yağacak vesaire vesaire. Artık ağzımızdan duman mı çıkar bilmiyorum. Bu şekilde olacak. Bence çok güzel olacak. Yeni bundle geliyor yılbaşına özel. Evet, Raid modu geliyor dostlar. Raid moduna bir kez daha değinelim. Raid modu üç arkadaşınızla birlikte, e, yapacağınız özel operasyonlar olacak. Takım çalışmasının ön planda olduğu bu modda aktif olarak takım çalışması yapmamız gerekecek. Örneğin burada suyu görüyoruz. Su içinde giderken bir adet oksijen tüpüne sahip olacağız ve bunu paylaşımlı bir şekilde kullanacağız. Bu sadece bir örnek. Daha neler göreceğiz bilmiyorum. Fakat her sezonda, her yeni gelen sezonda, oyuna gelecek olan sezonda yeni bir raid göreceğiz ve bu bir hikaye şeklinde ilerleyecekmiş. Bundan bahsediliyor. Ee, bakalım ne diyor. Burada bu modu, e, direkt bam güm giremeyeceğiz. Bu modu oynayabilmek için bazı şartları yerine getirmemiz gerekiyor. Bunlardan ilki çok oyunculu veya özel, özel operasyonlarda belirli bir günlük görevi tamamlayacağız. Daily Challenge yapacağız. Herhangi bir Warzone iki Battle Royale oynatma listesinde ilk yirmi içerisinde yer almamız gerekecek. D M Z'de en az otuz bin nakit ile son çıkarma helikopterini kullanarak çıkış yapacağız. Yani ilk girdiğimizde, e, haritada görünen çıkış noktalarından değil, radyasyon yayılıp o çıkış noktalarını ele geçirdikten sonra açılan en son çıkış noktalarından çıkış yapacağız ve otuz bin nakit, otuz bin dolar nakitimizin olması gerekecek. Tüm bunları yaptığımızda Raid moduna bir hafta boyunca erişim hakkına sahip olacağız. Siz sadece arkadaşlarınızdan birisi yapması yeterli. O arkadaşınız davet ettiği kişilerle, yani sizi de davet edecek tabii ki. O kişilerle bu, e, bir hafta boyunca raid modunu oynayabilecek. Sanırım bir hafta sonunda oynamak isterseniz bu şeyleri yeniden yapmanız gerekecek. Yeni Modern Warfare iki sosyal özelliği gruplar. Evet, burada fotoğrafı daha bir kaçıracak olursam Friendship Family grup oluşturabileceğiz ve bu gruba arkadaşlarımızı alabileceğiz. Klan gibi düşünün. Bu güzel bir özelliğe benziyor. Bunu bizim kanalımız için yapabilirim ve buraya Discord üzerinden gelecek olan oyuncuları eklerim. Oyunda olan herkes, kanaldakiler birbirini burada görebilir. Güzel olur gerçekten. Bunu mutlaka yapacağım. Modern Warfare iki sezon ortası güncelleme yamaları. Evet dostlar, iki X P hafta sonu mevcut. Bu sanırım sadece Modern Warfare iki tarafında mevcut. Çünkü Warzone iki notları kısmında bu gözükmüyor. Ee, PlayStation oyuncuları on iki on dört diyor. on ikinci ayın on dördünden on ikinci ayın on beşine kadar oynayabilirken yine PlayStation oyuncuları bir gün fazla oynayacak gibi. PlayStation oyuncuları bir gün önceden başlayacak ve diğer oyuncular on beşinde başlayıp hepsi on dokuzunda sona erecek. Ee, silah iki X P'leri de aynı şekilde bu durumda shipment'i kullanarak pompalı, tabanca, shield, bıçak gibi şeyleri kasabiliriz. Çok iyi olacak. E, raid modu ayrıntılı bir şekilde açıklanıyor. Bunları zaten daha önce anlatmıştım, o yüzden geçiyorum. Yaşam kalitesinin iyileştirildiği yeni, e, özellikler mevcut. Tek tek okumayacağım, bunları da geçiyorum. Zaten çoğu Warzone'daki ile aynı şeyler dostlar. Bunları zaten konuştuk az önce.
Silah dengesinde de aynı şekilde Warzone kısmında yapılan nerf ve buff'lar aynı şekilde burada da yapılmış durumda. O yüzden bunları tek tek okumayacağım. Oyuncuların istenmeyen alanlara girebileceği birkaç sorun düzeltildi, glitchler düzeltilmiş. Özel operasyonlara geçiyorum. C D L M O S Çip'i geçiyorum. Bunlar zaten çok fazla oynanan şeyler değil. Sanırım notları bitirdik dostlar. Uzun olduysa kusura bakmayın. Derleyip, toparlayıp, kısaltıp bir şey yapmaya çalışacağım. Notlar bu şekildeydi. Yeni sezon ortası güncellemesiyle herkese bol winli, bol, e, killi oyunlar diliyorum. Yeni gelişmelerle ve rehber videolarıyla karşınızda olmaya devam edeceğim. O zamana kadar kendinize iyi bakın diyorum dostlar. Hoşça kalın.